Merhaba dostlar, Orion Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Bugün hardcore dünyamda kullandığım eklentilerden birini sizle paylaşacağım ve detaylıca anlatacağım. Java oyuncularının meşaleyi sol elinde tutabildiğini biliyoruz. Nedense Mojang bunu bir türlü Bedrock ve mobil oyuncular için getirmiyor. Bu sayede Java'da meşaleyi sol elimize alıp rahatça etrafı aydınlatabiliyoruz. Ama Bedrock ve mobilde şerit madenciliği yaparken sürekli kazmayı bırakıp meşale yerleştirmemiz gerekiyor. Veya bir mağarayı keşfederken önümüzü görebilmek için yanımızda steklerce meşale taşımak zorunda kalıyorduk. Bu eklentiyle birlikte artık bunlara ihtiyacımız kalmadı. Gelin Bedrock ve mobil oyuncular için dinamik ışıklandırma paketinde neler var bir göz atalım. İlk olarak paketi nasıl alacağımızdan bahsedelim. Minecraft'ı açtınız dostlar ve oradan hemen profilinize giriş yaptınız. Markete tıklıyorsunuz. Buradaki arama kısmına Dynamic Light yazdığınızda karşınıza bir sürü paket çıkacak. Bizim kullandığımız paket dinamik ışık eklentisi diye geçiyor. Türkçe olarak XP Games'in yaptığı bir eklenti. Buradan tıklıyorsunuz. Paket bende olduğu için burada fiyatı görüntüleyemiyorum. İnternetten bakıp hemen buraya ekleyeceğim dostlar. 660 Minecraft coin'i karşılığında eklentiyi alıyorsunuz. Hemen burada indir yazacak. 11 MB'lık bir indirme yapıyor hızlıca. Daha sonra nasıl dünyamıza ekleyeceğimizi göstereyim. Var olan bir dünyaya da tekrar kurabilirsiniz veya yeni dünya oluşturup orada da ekleyebilirsiniz. Var olan dünyadan göstereyim. Direkt buradan kaynak paketlerine geliyorsunuz. Buradaki sekmede sizin bütün modlarınız, eklentileriniz görünüyor. Buradan etkinleştire basıyorsunuz. Davranış paketlerinde de etkin olup olmadığını kontrol edin. Daha sonra oyna dediğinizde paketiniz oyununuza tamamen eklenmiş oluyor dostlar. Şimdi paketin incelemesine geçelim. Rehberi ilk açtığımızda direkt hoş geldiniz deyip içindekiler kısmıyla başlatıyor. Burayı direkt atlayabiliriz. Bazı yaratıklardan ve elde taşıyabildiğimiz eşyalardan, ışık sağlayan eşyalardan yani fırlattığımızda veya elimizde tuttuğumuzda belli seviyelerde ışık yayacağından bahsediyor burada da. Birinci ve üçüncü şahıs modunda da kullanılabiliyormuş. Ateş tozu diye bir blok ekliyor aynı zamanda oyuna. Bunlarla farklı meşale, mum, fener ve deniz fenerleri de yapabiliyormuşuz. Onların da hepsine bakacağız beraber. Bu modda benim en çok kullandığım ve en çok işimize yarayacağını düşündüğüm olay bu. Madenci kaskı diye bir kask ekliyor oyuna. Kullandığınız kasklara yapamıyorsunuz. Sıfırdan üretmeniz gerekiyor. Onu da tekrar üreteceğiz ve incelemesini yapacağız beraber. Kullanım alanlarını da göstereceğim size tek tek. Bu mod oyuna Wisp adında yeni yaratıklar ekliyor. Bu yaratıkların 5 çeşidi var dostlar. Ve her birinin 3 seviyesi var. Bunlar dünyanın herhangi bir yerinde kendi başlarına spawn oluyorlar. Bunları bulduğunuzda meşale vererek herhangi bir hayvanı evcilleştirir gibi, köpeği falan evcilleştirir gibi meşale vererek evcilleştirebiliyorsunuz. Genellikle bir seviye olarak spawn oluyorlar. Sizle beraber 2000 blok gezdiklerinde ikinci seviyeye, 4500 blok gezdiklerinde de üçüncü seviyeye çıkıyorlar. Wisp'in hangi özelliği taşıdığını görmek için 3. seviyede suratlarındaki şekillerden anlaşılıyor. Ben burada en çok kızgın olanı kullanmayı seviyorum. Çünkü elinde silah taşıyan mobları falan tek vuruşta elindeki silahı yok edebiliyorlar. Farmlarda vesaire bize yardımcı oluyorlar. Aynı zamanda da biz hardcore serisi oynadığımız için düşmanlarla savaşırken yanımızda bir yardımcı olması iyi oluyor dostlar. Önce oyuna eklediği bloklara bir göz atalım isterseniz.
Bu tozları elde ettiğinizde bu renklerde olan meşaleler yapabiliyorsunuz veya bu şekilde ışık taşları da yapabiliyorsunuz. Bloğun ışık yayması için elinde tutmanız yeterli. Bakın oldukça geniş bir alanda aydınlatma sağlıyor sadece elimizde tutarak. Ayrıca bu ışık yayan blokları yere attığınızda da oldukları bölgeyi bu şekilde aydınlatabiliyorlar. Bu hepsi için geçerli bir mekanik. Şu ateş tozlarını üretebildiğimizi söylemiştik. Bunlarla wispleri boyayabiliyorduk. Aynı şekilde ürettiğimiz meşalelerin de rengini değiştirebiliyoruz. Ateş tozlarını da blaze tozunun altına istediğimiz renk boyayı koyarak elde edebiliyoruz dostlar. Şöyle birkaç farklı renk alalım mesela yanımıza. Bu magenta rengi, bu mavi, bu kahverengi, istediğiniz bütün renkleri bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Birer stack'ten tam olarak 4 stack ateş tozu elde etmiş oluyorsunuz dostlar. Ürettiğimiz bir meşaleyi koyup yanına istediğimiz rengi koyduğumuzda gördüğünüz gibi direkt olarak dekoratif torcumuz koyduğumuz boyanın rengini aldı. Bu şekilde değişik build'ler yapabilirsiniz. Farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Neredeyse hiç uğraşmadan dünyalarımızı güzelleştirebileceğimiz bir paket görünüş olarak. Onları yapmak için de tozları oluşturduktan sonra 4 tane ateş tozunu bu şekilde koyduğunuzda hangi renkse o renkten bir ışık bloğu elde etmiş oluyorsunuz ve bunların görüntüsü de gerçekten çok hoş. İstediğiniz her renkte yapabilirsiniz bunları. Ve build'lerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zamanı geceye ayarladım, parlaklıkları daha çok belli olsun diye. Çevreye yaydığı ışık da mesafe olarak gayet yeterli dostlar. Wisp dediğimiz canlılar bunlar. Değişik renklerde oluyorlar. Evcilleştirmek için meşale yediriyoruz. Bakın kalpler çıktı. Şu an bu evcilleşti. Bizi takip edecek. Hem madenlerde vesaire gezerken bir miktarda olsa bize ışık kaynağı sağlamış oluyorlar. Hem de dediğim gibi ekstra özellikleri var. Bunları büyütmek için meşale kullanamıyorsunuz. Bir kere evcilleştirdikten sonra tekrar meşale yedirmeniz mümkün değil dostlar. Sağ tıkladığınızda uyku moduna giriyor. Bakın kuyruğunu da indirdi aşağıya. Bıraktığınız yerde sizi bekliyor. Gidip tekrar sağ tıkladığınızda parlamaya devam ediyor ve sizi de takip etmeye başlıyor tekrar. Bu şu an birinci seviye bir wisp. Bunu üçüncü seviyeye getirdiğimizde kendine has özelliklerini kullanabiliyoruz. Ben bir 5000 blok kadar ileri gideceğim ve bunu üçüncü seviyeye yükselteceğim. Üçüncü seviyedeki görünümünü ve moblara karşı nasıl kullanabileceğimizi hep beraber görelim dostlar. Bakın gördüğünüz gibi seviye atlarken kendi etraflarında dönüp bir mutluluk sesi de çıkartıyorlar aynı zamanda. O da büyüdü. Şu an 4'ü de büyüdü. Yandan küçük kanatları çıkıyor ve kuyrukları biraz genişleyip gözleri birden ikiye çıkıyor. Bu ikinci seviyedeki halleri. Biraz daha ilerleyeceğim dostlar. Üçüncü seviyeye geçtiklerinde görelim hep beraber.
Wisp'imizin biri büyüdü. 3. seviyeye geçti. Bakın kanatları şöyle 2 tane oldu. Ha, bu da büyüdü. Görüyor musunuz? Suratındaki işaretlerden hangi karakterde olduğunu anlayabiliyoruz. 3. seviyede kuyruk biraz daha büyüyor ve kanatlar 2'ye çıkıyor. Suratındaki ifade de değişiyor. Şimdi size bahsettiğim bu kızgın Wisp'in özelliğini göstereceğim. Bunu en iyi yağmacılarda gösterebiliriz. Hayatta kalma moduna geçtim. Tekrar bir tane spawn ediyorum. Bakın bana saldırmaya başladı. Hemen anında Wisp müdahale etti ve elindeki silahı direkt kırdı tek atışta, gördüğünüz gibi. Bir tane daha spawn ediyorum. Kızgın da saldırıyor. Öldürdü. Kızgın saldırınca direkt öldürüyor. O biraz sıkıntı. Tabii hardcore'da yardımcı oluyor bize. Ya sen ne yapıyorsun be kardeş? Ve gördüğünüz gibi elindeki silahı direkt yok etti. Artık yağmacı bize hiçbir şey yapamıyor. Aynı şekilde bu iskeletlerde de geçerli. Onların da elinde silah olduğu için bakın tek atışta direkt elindeki silahı yok etti. Bazı farmlarda silahsız olarak mobları kullanabiliyoruz. O farmlar için bu Wisp gerçekten çok işe yarıyor. Diyelim ki sürekli böyle uçarak sizi takip etmesini istemiyorsunuz. Onun için de bir seçenek var. Pokemon'daki gibi düşünün. Poketop'un içine hapsediyorlardı ya Pokemon'ları. Bunda da öyle bir mekanik var. Elinizde boş bir şişeyle Wisp'e sağ tıkladığınızda bakın bunun içine doldu. Artık bu Wisp'i istediğiniz yere taşıyabilirsiniz ve istediğiniz yerde sağ tıklayıp tekrar spawn edebilirsiniz. Böyle bir kolaylığı da var bunun. Yaratıklar çok işe yarıyor. Bunu kullanmayı düşünebilirsiniz diyelim ve bu paketin asıl en çok işimize yarayacak kısmına geçelim dostlar. Java'da bu ışıklandırma paketini kurmak gayet basit. Aynı sistem bu paket sayesinde Bedrock ve mobil oyuncuları için de gelmiş oluyor dostlar. Gördüğünüz gibi gezdiğim yerler direkt elimdeki meşale sayesinde aydınlanıyor. Sürekli sağa solu veya etrafı gezerken aydınlatmak için yere meşale dikmemiz gerekmiyor. Ama bir maden kazacağımız zaman elimizdeki meşaleyi bıraktığımızda tekrar etraf kararıyor. Bunu da engelleyebiliyoruz. Minecraft'ın Bedrock ve mobil sürümünde nedense Java'daki gibi sol elinize meşale alamıyorsunuz. Bunu çözmek için de bu pakette şöyle bir şey yapmışlar. Normal bir meşale ürettikten sonra bunu direkt eşya yapma yuvasının birine koyduğunuzda dekoratif meşale olarak size geri veriyor. Yani başka bir malzeme harcamıyorsunuz. Zaten ürettiğiniz bir meşaleyi dekoratif şekline dönüştürüyorsunuz. Böylece bu oyun için yeni bir item olarak görünüyor. Aynı zamanda oyunun ana meşalesiyle arasında da animasyon farkları var. Çok daha güzel görünüyor. Yerde de aynı şekilde animasyon farkları bariz bir şekilde belli oluyor dostlar. Ürettiğimiz dekoratif torçları artık sol elimizde meşale tutmak için kullanabiliyoruz dostlar. Kazmamızı, küreğimizi veya başka aletlerimizi kullanırken meşaleyi bırakmak zorunda değiliz bu paket sayesinde. Ve bundan daha da güzel olanını göstereyim size. Benim de pakette kullanmayı en sevdiğim item bunlar dostlar. Kaskları şu şekilde üretiyoruz. Demir, altın veya elmas şeklinde yapabilirsiniz. Normal kask üretir gibi koyuyoruz. Buraya bir tane ip koyup Sağ üst köşesine de meşale koyduğumuzda direkt elimize elmas madenci kaskı olarak geliyor. Ve bunu üzerimizde giydiğimizde aynen bu şekilde bir görüntümüz oluyor dostlar. Bu sayede iki elimiz de boş olsa geçtiğimiz her yer aydınlanmaya devam ediyor. Bu pakette benim en çok kullandığım item bu. Çünkü hardcore oynadığımız için sol elimizde sürekli totem tutmamız gerekiyor. Bir meşale bir totem arasında geçiş yapmaktansa madenci kaskı üretiyorum ve iki işimi aynı anda çözmüş oluyorum. Tekrar yeryüzüne çıktık. Son olarak bu meşale ve kasklarla yapabileceğimiz özelleştirmeleri de göstereyim size. Yine renkli bir meşale yapıyoruz. Mavi yapmayalım. Lime yapalım bunu. Az önce gösterdiğim gibi normal kask yapar gibi elmasları koyduk. Ortaya bir tane ip koyduk ve yanına da kaskımızda olmasını istediğimiz renge sahip meşaleyi koyuyoruz. Ve böylece yeşil renkli kaskımız hazır olmuş oldu dostlar. Şöyle hızlıca değiştirirsek arasındaki farkları da görmüş oluyorsunuz. Oyununuzu kendinize göre özelleştirmenizi sağlayan bir paket genel olarak bu. Tabi aynı zamanda da Java'daki gibi dinamik ışık rahatlığını sunabiliyor. Son olarak şunu da göstermek istiyorum. Bu da kullanışlı geliyor bana. Hoşuma gidiyor görüntüsü. Kabak feneri yaptığımızda tozlarla aynı şekilde bunun rengini de değiştirebiliyoruz dostlar. Bakın hangi rengi verirsem suratı o renge dönüşüyor. Hardcore serimde kullandığım modlardan biri buydu. Bugün sizlerle incelemesini yaptık. Minecraft'ın Bedrock ve mobil versiyonu için daha fazla güzel kaliteli paketlerin tanıtımını isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.